Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir börek tarifim var. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun diyorum ve sizi fazla bekletmeden tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle te- tezgahımın üzerine şöyle unumu boşalttım ve ortasında kendime bir havuz oluşturdum ve bütün malzememi içerisine boşaltıyorum. iki tane yumurta akını içerisine ekledim. bir su bardağı süt, sütümüzün ılık olması gerekiyor. bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuzu ekledim. bir paket kuru hamur mayasını ilave ettim. bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Ve bir su bardağı suyumu ekledim. Sütün ve suyun ılık olması mayalanma işlemini hızlandıracaktır arkadaşlar. Ayrıca yumurtanın sarılarını üzeri için ayırdım. Aklarını içerisine ilave ettim. Elimle ortadan karıştırmaya başlayarak hamurumu yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle ufak ufak önce bütün malzemeyi bir karıştırıyorum. Daha sonra kenarlarından azar azar unundan alarak hamurumu yoğuruyorum. Her zaman belirttiğim gibi arkadaşlar, poğaça, börek, baklava hamurlarını ne kadar iyi yoğursanız o kadar iyi bir sonuç elde edersiniz. Ben de bugün hamurumu iyice özleşinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Yaklaşık bir altı yedi dakika kadar yoğurdum. Şu şekilde hamurum toparlandı. Çok fazla sert bir hamur olmaması gerekiyor. Ele yapışan yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Hamurumu toparladım bu şekilde. Daha sonra tekrar yoğurma kabımın içerisine aldım ve oda sıcaklığında yaklaşık bir kırk beş dakika mayalandırdım arkadaşlar. Eğer aceleniz varsa fırınınızı elli derecede ısıtıp kapattıktan sonra içerisinde bir on on beş dakika bekletirseniz hamurunuzun mayalanma süreci daha kısa olacaktır. Ben bugün fırının içerisinde dinlendirdim. Malum gün ışığı kaybolmadan çekimlerin tamamlanması gerekiyor. Hamurumu mayalamaya bıraktım ve diğer hazırlıklarıma başladım arkadaşlar. Şöyle böreğimizin iç harcı için soğanlarımı tertemiz soydum, yıkadım. Daha sonra şöyle ortadan ikiye bölüp iri iri olacak şekilde soğanlarımı doğramaya başlıyorum.
Yarım çay bardağı sıvı yağın içerisine doğradığım soğanlarımı ilave ediyorum arkadaşlar. Soğanlarım iyice kavrulup karamelize olduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı pul biberimi ilave ettim ve bir iki karıştırdım. Bu esnada pul biberini eklediğiniz zaman hem soğana rengini, tadını, lezzetini daha iyi bir şekilde veriyor. Daha sonra üzerine tertemiz yıkadığım, iri iri doğradığım ıspanaklarımı ilave ediyorum. Ispanaklarımı azar azar ekleyip karıştırarak azaldıkça tekrar üzerine ilave ediyorum. Ocağımızın altı da tam yüksek ateşte olması gerekiyor ki çok fazla ıspanaklarımız sulanıp pörsümesin. Şöyle hafif yumuşamaları bizim için yeterli olacaktır. Böreğin içinde de pişeceği için çok fazla pişirmemize gerek yok. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim ve ıspanaklarımı karıştırarak pişiriyorum. Bu esnada hamurumuz mayalanıyor. İç harcımız hazırlanıyor arkadaşlar. Ispanaklarımı bu şekilde kavurdum. Daha sonra ocakta aldım. Bir on beş dakika dinlendirip soğuttuktan sonra üzerine çökelik ilave ettim. Ve biraz da lor peyniri ekledim. Bu esnada dilediğiniz peynirleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kaşar peyniri olabilir, beyaz peynir, yöresel peynirler. Elinizdeki, evinizdeki imkanlarla hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Peynirlerim tamamen ıspanakla özleşinceye kadar iyice karıştırıp bir kenara bırakıyorum. İç harcımız hazır ve hamurumuzu alıyoruz. Görüyorsunuz mis gibi kabarmış hamurumuz, mayalanmış. Hamurumun üzerine bolca un serpiştirip hamurumu tezgahın üzerine alıyorum ve önce şöyle içerisindeki fazla havasını alıp rulo şekli veriyorum. Daha sonra hamur kesme aparatımla ortadan ikiye böldüm. Yarısını şöyle büyük bir beze haline getirip bir kenara bıraktım. Daha sonra diğer yarısını yine rulo haline getirdim ve büyük mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıyorum. Bezelerimi elimde yuvarlayıp tezgahımın üzerine un serpiştirip bir kenara bırakıyorum arkadaşlar. Bütün hamurumu bu şekilde yuvarlayıp bir kenara bırakıyorum. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Diğer kalan hamurumu da aynı şekilde rulo haline getiriyorum ve hamur kesme aparatımla mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıp yuvarlayıp diğer hamurlarımın yanına bırakıyorum. Bu ölçülerden arkadaşlar tam on iki porsiyonluk börek elde ediyoruz. Yine bu hamurumu da yuvarlayıp bir kenara bırakıyorum. Hamurlarımızın üzerinin kurumaması için üzerini bir poşetle örttüm. Daha sonra tezgahımın üzerine bolca un serpiştirip bezemi bıraktım. Üzerine de ununu serpiştirip merdane yardımıyla biraz açtıktan sonra ruletimle şu şekilde açıyorum. Bir servis tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir kenarından içe doğru katladım. Diğer kenarını da aynı şekilde katladıktan sonra bir tatlı kaşığı hazırladığım iç harcımdan şöyle köşelerine bırakıyorum. Daha sonra uç köşelerinden tutup içe doğru katlıyorum arkadaşlar. Kenarlarından bastırıyorum. Gördüğünüz gibi böreğimizin yapılışı çok kolay, basit ve çok lezzetli bir börek tarifi arkadaşlar. Şekli, lezzeti şahane böreğimiz hazır ve şu şekilde fırın tepsimin içerisine bir yağlı kağıdımı serdim. Hazırladığım böreğimi tepsimin içerisine bırakıyorum. Bu esnada arkadaşlar iç harcını dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Patatesli olabilir, kıymalı olabilir, sade ıspanaklı olabilir, mercimekli hazırlayabilirsiniz. Yani tamamen sizin zevkinize kalmış iç harcı. Ben bugün ıspanaklı ve çökelikli yaptım. Görüyorsunuz şeklini, zarf şeklinde böreklerimiz hazır. Bütün hamurumu bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Bir tanenin daha yapılışını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu şekilde altına üstüne bolca un serpiştirdim. Daha sonra merdane yardımıyla servis tabağı büyüklüğünde açtım.
İçe doğru katladım. Diğer kenarını da aynı şekilde katladım arkadaşlar. Daha sonra hazırladığım iç harcımdan içerisine birer tatlı kaşığı olacak şekilde dört parça bıraktım. Ve uç kısımlarını tam ortasına getirip kenarlarını bastırıyorum. Kenarlarını iyice bastırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine bırakıyorum. Bütün hamurumu bu şekilde hazırlıyorum. İki tepsi börek elde ediyoruz bu iç harcımızdan arkadaşlar. Son bir tanenin daha yapımını sizlerle paylaşıyorum. Böreklerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra fırın tepsisine dizip yaklaşık bir on beş dakika kadar tepsi mayasının gelmesini sağlıyoruz. Böreklerinizde, poğaçalarınızda mutlaka tepsi mayasının gelmesi gerekiyor. Tepsi mayası geldiği zaman hem içi hamur kalmıyor hem daha güzel bir şekilde kabarıyor ve daha güzel bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Yine bunu da aynı şekilde hazırladım ve fırın tepsimin içerisine dizdim. Daha sonra üzeri için ayırdığım iki tane yumurta sarımın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağımı ilave ettim ve fırça yardımıyla iyice çırpıp karıştırıyorum ve bütün böreklerimin her tarafına eşit gelecek şekilde sürüyorum. Bütün her tarafına yumurta sarısını bolca sürdükten sonra üzerine şöyle susam serpiştiriyorum. Eğer dilerseniz sade bir şekilde de fırına gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle kenarlarına susam serpiştirdim. Daha sonra orta kısımlarına da birazcık çörek otu bıraktım. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü şu şekilde nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim arkadaşlar. Mis gibi kokusu bütün mutfağı sardı. Nefis böreklerimiz hazır. Görüyorsunuz yumuşacık olmuşlar. Şöyle bir tanesini kesip sizlerle doku testi de yapmak istiyorum.
Muhteşem iç harcıyla ve yumuşacık hamuruyla birlikte nefis böreklerimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.